Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Abdülkerim. Kanalıma ve yeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz. Sizleri Trabzon'dan saygıyla selamlarım. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Beni soracak olursanız şükürler olsun ki ben de iyiyim. Gördüğünüz gibi hava güllük güneşlik, çok mükemmel bir hava var. Bugün çayır biçeceğiz büyük bir ihtimalle. Ancak öncesinde şimdi ormandan biraz avad ettik sığlara. Nedir? Yağ müşterimiz var. Allah şükürler olsun. Mevlam eksikliklerini göstermesin. Bu arada siparişimiz çok yoğun. Yağ oranımızı biraz daha arttırabilmek için, bir de hazır çayırı yedirmemek için sığları avad ettik. İki yükünü ben akşam aldıydım zaten. Şimdi bir yük kaldı. Ormanda onu almaya geldim. Şimdi onu alacağım. Bu ormanda da yürümek kadar zor bir iş yok yani. Evet, şimdi yükümün yanına geldim. Kameramı çevireyim. Yükümü size göstereyim. Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Abdülkerim. Kanalıma ve yeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz. Sizleri Trabzon'dan saygıyla selamlarım. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Beni soracak olursanız şükürler olsun ki ben de iyiyim. Gördüğünüz gibi hava güllük güneşlik, çok mükemmel bir hava var. Bugün çayır biçeceğiz büyük bir ihtimalle. Ancak öncesinde şimdi ormandan biraz avad ettik sığlara. Nedir? Yağ müşterimiz var. Allah şükürler olsun. Mevlam eksikliklerini göstermesin. Bu arada siparişimiz çok yoğun. Yağ oranımızı biraz daha arttırabilmek için, bir de hazır çayırı yedirmemek için sığları avad ettik. İki yükünü ben akşam aldıydım zaten. Şimdi bir yük kaldı. Ormanda onu almaya geldim. Şimdi onu alacağım. Bu ormanda da yürümek kadar zor bir iş yok yani. Evet, şimdi yükümün yanına geldim. Kameramı çevireyim. Yükümü size göstereyim.
Yalluğumuz bu şekilde yük yaptık onu işte. Avat var içinde. Ondan sonra ama eğil ifteri var. Şimdi ifterinin birkaç çeşidi vardır. Bir eğil ifteri var, bir kara ifteri var, bir de köpek ifterisi var. Köpek ifterisini sığır zaten pek yemez. Biz de yedirmeyi de tercih etmiyoruz zaten ama eğil ifteri ve kara ifteri çok güzel yiyorlar. Şu gördüğünüz eğil ifteri. Bakın şu gördüğünüz eğil ifteri. Bir de şunu söyleyeyim size. Şimdi birkaç kişi avat nedir diye merak etmiş bilmeyenler. Bunun videosu benim YouTube kanalımda var zaten. İleriki videolarda var. Avat nedir, işte ne için tercih edilir gibi. Tereyağı hayvancılığı yapanlar için Trabzon tereyağının kalitesi, meşhurluğunu ön plana çıkaran en büyük etkenlerden bir tanesi avat diye bir videom var. Avat da işte bu arkadaşlar ha, diken. Yani bildiğiniz diken. Bu dikenin tabii ki çeşitleri var. Dikenlisi var. Yani dikenlisi dediğim size şu. Bakın şuralarında diken var. Şöyle göstereyim size. Heh, şu dikenleri görüyorsunuz da orada. Bunların serti olan var. Şu sapının daha kalın, şey pardon, daha ince, böyle çok sivri dikenlisi olan var ama yaylalarda olan avat budur. Bu yumuşak avat. Misal bakın çok rahatlıkla böyle şey yapabilirim. Tutabilirim onu. Bunun dikenlisini tutamazsınız. Mesela bu dikenli bakın. Heh. Bak bu sert avat deriz biz buna. Bakın şöyle göstereyim size. Bu sert avattır. Bakın bunun dikenleri daha sert, daha fazladır. Ama şu da bu yumuşak avattır. Biz tabii ki yumuşak avatı tercih ediyoruz ama içinde şimdi mol moldur bu. Mol mol misal. Şurası gibi misal böyle kalabalık avat olan yeri şimdi hem yumuşağı oluyor hem serti oluyor. Bunu tam ayırt edemiyoruz ona. Sıradan biçiyoruz. Sığır hepsini yiyor yani sıkıntı yok. Dikenli sert avadın çok sert olanının bir tek sapını ayrı yani. Şu yapraklarını yiy böyle şu sapını ayrı. Bak bu misal sert dikendir bakın. Bak görüyor musunuz dikenlerini? Bakın nasıl bir diken var onda bak.
Bak çıt çıt diye ses yapay kırılırken. Yumuşak avat böyle değildir. Yumuşak ha böyle pamuk gibidir. Dikenleri ha böyle tutun, ha böyle elinizi ha böyle sıkıştırın. Elinize hiç acıtmaz yani. Avat dediğimiz bitki bu. Bakın burada mesela çiçek vermiş. More yapacak bu şimdi. Moresi olacak. Ama bunda olacağını sanmıyorum. Çünkü more zamanı bitti. Avat bu yani. Avatı merak edenler. Biz de bu şekilde ettik. Üç yük ettik. İkisini akşam aldıydım. Bunu daha şimdi alacağım. Bakın bu da ey gidi ne anamın erduğu dokuduğu ipler. Eskiden çok ipler dokur satardı, bize yapardı. Hepimizin <laughs> çeyizinde ipimiz, sepetimiz vardır yani. Ama artık daha dokuyamay. Bunlar da hep el nuru, göz nuru, el emeğidir bunlar. Neyse şimdi uzatmayalım. Yugu alı gidelim de buradan da bakayım kalkabileceğim mi? Şimdi zor da olsa kalktık Allah'ın izniyle. Bizim buralarda işler böyle. Böyle benim gibi arkasına avat yugu, iftiri yugu, yallık yugu alı da böyle sığıra getireni bu zamanda pek görmezsiniz. Eski insanlarımız, eski nenelerimiz kalmadı artık. Öyle eskisi gibi avat edeyim, yallık edeyim, yaprak edeyim yok artık yani. Biz de ekmeğimizi çıkarmak için, gelirimiz 1 lira daha artsın diye böyle emek ediyoruz işte. Ondan sonra ya şu para dedik mi oluyor ki çok para istiyoruz. Şimdi çok mu istiyoruz bilmiyorum. Siz karar verin yani. O ürettiğimiz yağlar, peynirler, sütler hep böyle kaç emek, bin bir emekle böyle meydana geliyor yani. Oy oy. Öyle duruken hiçbir şey meydana gelmiyor. Çalışanı kul da sever, Allah da sever. Biz de Allah'ın izniyle gücümüzün yettiğince çalışmaya çalışıyoruz yani. Emek ediyoruz. Mevlam sağlığımızı versin. Bize güç kuvvet versin ki biz de böyle çalışalım, bu eski işleri unutturmayalım. Yeni gençler de biraz bir şeyler öğrensin diye istiyorum ama bakalım. Her şeyin hayırlısı. Allah ne nasip ettiyse, alnımıza ne yazdıysa onu yaşayacak yani. Başka üç aşağı üç yukarı yaşayamazdık. Ne yazdıysa alnımıza, kaderimizi, ancak onu yaşarık. Arkadaşlar, ben şimdi sığırları böyle bahçeye getirdim.
Sığırlar burada yayılacak şimdi. Bu şekilde. Babam da geldi şimdi yukarıda yolda. Biz de şimdi bu buraları biçeceğiz işte. Ondan sonra da sığırları salıveririz herhalde. Ha, bu gördüğünüz yeri işte. Şu ırmaktan bu tarafını, ev tarafını biçeceğiz bir tek. Yani şu gördüğünüz kızıl ağaçlardan aşağı şu ırmak boyu şu şekilde. Buralar hep biçilecek. Şöyle şu ara. Diğer tarafında hemen şu arkadaki düz yeri biçerim. O diğer tarafı yayacak herhalde, bakalım. Tabii biz kararda değişirük yani, bize hiç belli olmaz ne olacağı. Sığırlar şimdilik böyle yayılsın. Şu armudu da belki birkaç dalını silkerim ki sığırlar orada otlarken gidi gelsin yesinler. Arkadaşlar, bu armut yayla armudu. Böyle gördüğünüz gibi incecik bir armut. Bu armut yenmiyor yani. Bakın her yerinde var. Mübarek de bu sene ne kadar çok var ya. Maşallah, subhanallah. Ne kadar çok var. Bu armut acıdır, yenmiyor. Yani Eylül, Ekim'in sonlarına doğru göğünüyor bu armut. Ondan sonra öyle yanıyor ama pek tadı yok. Şimdi kameramı kurayım. Biraz silkeyeyim bunun dallarından. Sığırlar yesin. Evet. Koca çınar. Ha, bu armut belki de benim yaşımdan büyüktür ha. Benden büyüktür ha bu armut ha. Şimdi birkaç tane silkeyelim. O değil de buradan aşağı tutsam ne olur? Elime elmem ama sakat kalabilirim. Evet. O kadar yeter. Daha silkemeye gerek yok. Onları yesinler. Bundan daha böyle silki yalı eve sabahtan yemle beraber yal gibi vermek için onları silki de eve getirecek. Oh. Bayağı silkedim. O yeter onlara. Şimdi aşağı ineyim. Arkadaşlar, şimdi bu şekilde burayı topladık. Burayı indirdim. Biçilmemiş şu karşı taraf kaldı bir tek. Bakalım orayı da ya biçerik ya yayarık.
Buradan aşağı bu şekilde. Hayırlısı işte bakalım. Bu çayır kıplelendi yani, şu an kıpleli. Az sonra şu düzü toplayacak işte, harala dolduracak. Orası kısadır. Bu da balya olacak ama bugün olmaz yani. Anca yarın. Evet arkadaşlar, ben eve gidiyorum. Şimdi bakın böyle gördüğünüz gibi Helim abimiz lifor biçiyor. Yani çayırı pişti halde beşine çıkan liforunu da biçiyor. Bunu kurutacak şimdi. Ondan sonra sığırlara verecek. Çayırdan daha iyi bu liforu. Haydi. Çatlayacaksın, çatlayacaksın, haydi. Haydi. Neredeyse çatlayacak. İyi doydular. Yolumuz işe yaray arkadaşlar. Bakın hayvanlar gidiyor orada sularını içiyorlar. Ondan sonra oradan eve devam ediyorlar. Ama o alaca vuruyor diğerlerini, korkayla içmiyorlar. Haydi. Haydi. Gel Yadigar, haydi. Bizim keçi. Arkadaş, keçi gibi yaprak yiyor yani. Haydi. Koş. Karınları bugün çok güzel doydu. Haydi. Haydi, gel ağır. Haydi. Haydi. Yürü. Haydi. Haydi. Ya sen niye her yerde geri dönüyorsun? Ha? Her yerde niye geri dönüyorsun yayla kız? Haydi. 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 Yürü. Haydi. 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 Gel ağır, haydi. Yürü. Haydi. Haydi karanfil. Haydi. Yürü. Bakın göldeki suyu neredeyse bitirdiler. Neyse, içmeyenler de artık evde iç. Haydi. Haydi gel yukarı. Gel yukarı, haydi. Gel ağır. Haydi. Gel ağır, haydi. Şimdi önce buzağları yedirmeye geldim. Şimdi kandırmaya çalışırım onları. Ha, bu da kandı. Gel. Gel. Gel kızım. Gel. Ceylan. Hadi. Gel. Ceylan gel.
Evet. İşlem başarılı. Şimdi ahıra gireceğim. <clears throat> Kapatacağım kapıyı. Bunlar kapıda duracak. Arkadaşlar şimdi ben içerideyim. Kapı kapalı. Hemen şöyle göstereyim size kapıyı. Bakın kapı kapalı. Kapıyı kapatmamın sebebi şu ki şimdi buzaklar çocuk ya. O şekilde burada ahırda çocukken yem koymaya çalıştım mı kaplarına, şimdi üçü birden yığılıyor kafama, bir hulumenza ediyle yem küleklerine. Bağ vuruyorlar o ara. İşte ki ikisi ucu bir küle şey yapmaya çalışıyor, kafasını sokmaya çalışıyor. O yüzden böyle çıkarırım onları dışarı, kapıyı kapatırım. Ondan sonra yemlerini koyarım, altlarını kürüyorum, çayırlarını koyarım. Ondan sonra da kapıyı açarım. Şimdi kamerayı çevireyim. Bakın nasıl bak. İlk önce beyaz kafalı buzak simental, o maşallah olan atlayacak içeri. Bakın şimdi. Evet, şimdi kapıyı açayım. Aa, yanıldık. İlk önce Ceylan geldi. Hadi sırayla. Oo, gel sarı kız. Ne? Şimdi bu ikisini bunları ayırmam lazım. Sen gel. Aferin gel. Gel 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 gel. Ceylan hadi. Bu sefer Ceylan ilk önce atladı içeri. Şu en köşedeki buzak. Yanıldık. Bu şekilde işte yemlerini yiyorlar. Buzağı büyütme yemi verelim üçüne de. Şimdi şey yapacağım. Yukarıdaki yeni buzağı da, kınalıyı da buraya alacağım. Bir 10-15 gün daha geçsin bekleyelim, şey olsun. Sütten yavaş yavaş kestireyim onu, ondan sonra alacağım. Şimdi bu şekilde de işte çayırları. Bir de yaprak getireceğim onlara şimdi. Bunlara şimdi kabul yesinler yemlerini. Şimdi arkamda gördüğünüz gibi tavukları da kapattım. Amcam yumurta istedi. Ben de aşağıdan bir müşterim yumurta istediydi. Oluyor birkaç gün yoktu. Dedik anca hafta içi getiririz sana yollarız. Babam da bugün aşağı gitti işte. Öğleyin de yumurtalarını topladık yani. Dedim bakayım başka ettiler mi? <laughs> Bakın bir tanecik yumurta. Bir tane. Öğleden sonra bir tane etmişler. Şimdi onu da aldım. Evde de birkaç tane vardı. Olancasını amcama vereceğim şimdi. Şu an yumurta siparişimiz de çok da tavuklar pek yumurtlamay bu ara. Çünkü Hava şimdi birdenbire bir soğudu, bir ısındı, bir soğudu, bir ısındı. Bu durum tavukları çok etkiler. Bizimkiler de etkilendi. Bir de birçoğu şu anda tüy değişimine girdi tavuklarımın. Ondan dolayı hepsi tam yumurtlamay. Yani yarısı yumurtlaydı diyeyim size. Kaç tane? Birkaç tane daha verdim geçen birine. 40 tane mi ne tavuk kaldı orada. Onların da yani 20, 25, 15 o civarda yumurta alıyorum şu anda ama şu anda da dediğim gibi normal çünkü birçoğu tüy değişimine girdi. Hayırlısı. Mevlam bereketimizi bol eylesin. Şimdi ha bu yumurtayı buraya bırakayım. Şey yapayım. Gidip uzaklara yaprak alayım. Bakın şimdi yemi yedi, dışarı çıktı. Hayır, hayır, içeri gir hadi. Gir, yürü. Git. Şimdi kapıyı kapatayım. Otlamayı çok seviyor bu sarı kız ya. Hadi. <laughs> Lan yavaş. Nereye gittin sen? He? Nereye gittin oradan karaman? Hadi git. Bakın şimdi yaprağı nasıl yiyorlar. Bir dal aldım geldim onlara. Şimdi önlerine getireyim onu. Bir de orada çekelim. Bakın ne kadar güzel yiyorlar ya. Maşallah subhanallah. Yaprağı, avadı var ya, bu çayırdan daha iyiler. Bakın çayırı bırakıyorlar, yaprak yiyorlar. Şimdi beni pek gülecek olanlar olacak ki koskoca dali niye öyle kodun veya kızacak olan olacak ki koskoca dali niye kodun öyle bütün ağara. Şimdi yapraklarını tek tek kırı da koysam şimdi onun yapraklarını yiyecekler, bir ince dalini hep ha böyle altlarına seriyorlar, kömürüye karıştırıyorlar. O yüzden ben de böyle bütün dal koyarım öyle, onun yaprağını sıradan yiyorlar. Ondan sonra bütün alı hiç uğraşmadan, kömürden seçmeden bütün alı atarım onu dışarı. Ondan dolayı bu şekilde koyarım. Yani iyi oluyor. Şimdi şu yukarı bakan talı da kırayım yarıya. Böyle yarıya kırıp bırakıyorum onu aşağı doğru. Oradan yiyorlar. Yukarı uzanmaya çalışmaylar yani. Evet arkadaşlar. Bizim işler bu şekilde işte. Abi gördüğünüz gibi uğraşıyoruz yani. Boş durmak yok. Elimizden geldiğince bir şeyleri yapmaya çalışıyoruz. Umarım ki sizleri de memnun ediyoruzdur. Sizlere zevkle izleyeceğiniz, keyifle izleyeceğiniz videolar çıkarabiliyoruzdur diye umut ediyorum. Bu videom da bu kadardı. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hepinize hayırlı akşamlar.